Merhabalar. Bugün biraz karşılaştırma konusundan bahsedelim. Kendimizi başkalarıyla karşılaştırmak. Kesinlikle mutsuzluğa zemin hazırlayan ve kendimizi şu andan, var olduğumuz andan, sahip olduklarımızdan büyük bir hızla kopartan ve bizi şüphelerin, mutsuzluğun kucağına atmaya aday bir davranış ve düşünce şekli. Karşılaştırmak ne demek? Bir şekilde bir şeyin eksiğiyle öbürünün fazlasını bir araya getirip tartmak ve özellikle bizden daha fazla şeylere sahip olan ya da bizden bazı şeyleri daha iyi yapabilenlere kıyasla kendimizin ne kadar başarısız olduğunu düşünüp kendimizi mutsuzluğa gark etmek demekten başka bir şey değil. Bu genellikle insanın temel içgüdülerinden bir tanesi. Çünkü bulunduğu ortamda var olmak ve kendini var etmek ister insan. Ama şunu kabul etmeliyiz ki bulunduğumuz her ortamda, her zaman için, şu anda olmasa bile çok yakın bir zamanda belli bir becerisi bizden daha fazla olan, daha çekici, daha atletik, daha akıllı, daha yaratıcı birisi her zaman çıkabilecektir. Kendimizi böyle bir olasılığın pençesinde bırakmak, böyle birisiyle karşılaştığımızda mutsuz olmayı garantilemek kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülüklerden biri. O yüzden karşılaştırma yerine benim size bir önerim var. Böyle bir duyguya kapıldığımız anda, yani birine karşı bir hafif kıskançlık ya da bir çekememezlik ya da onun varlığında kendimizi eksik hissetme gibi bir şey olduğunda direkt kendimize yoğunlaşıp kendimizin var olan olumlu, iyi, güzel özelliklerini tekrar kendimize hatırlatmak ve onlardan güç almak ve onları geliştirmeye çalışmaya enerjimizi harcamak. İnanın ki bu bize uzun vadede kıskançlığın getireceğinden çok daha fazlasını getirecek ve bir süre sonra biz yine aynı insanla karşılaştığımızda değil kıskanmayı, belki bu sefer filtremiz değiştiği için, bakış açımız değiştiği için onun olumlu özelliklerini takdir eder ve belki de onlardan ilham alır hale bile gelebileceğiz.